Teknoloji ve inovasyonun kalbi bir kez daha Eskişehir'de atacak. Anadolu Teknoloji Araştırma Parkı Anonim Şirketi Genel Müdürü Sedat Telçeken, on Ekim'de gerçekleştirilecek olan üçüncü Eskişehir Teknoloji Geliştirme Bölgesi Zirvesi hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Eskişehir Teknoloji Geliştirme Bölgesi üçüncü kez teknoloji ve inovasyon ekosistemini bir araya getiriyor. on Ekim'de gerçekleştirilecek etkinlikte girişimciler, yatırımcılar ve sanayi buluşacak. Türkiye'nin ilk teknoparkı olma özelliğine sahip Anadolu Teknoloji Araştırma Parkı Anonim Şirketi'nin otuz beş yılı aşkın süredir Eskişehir'e hizmet verdiğini vurgulayan Telçeken, şu anda Türkiye'de aktif doksan beş teknopark arasında önemli bir yere sahip olduklarını ifade etti. yüz kırktan fazla girişimciyle onların bin iki yüzden fazla çalışanını bir araya getirerek güçlü bir sinerji oluşturmak amacıyla bu yıl üçüncüsünü düzenledikleri Eskişehir Teknoloji Geliştirme Bölgesi Zirvesi hakkında açıklamalarda bulunan Telçeken şunları söyledi.
Aslına bakılırsa üç sene önce bir başlangıç yaptık. Başlangıcımızın ismi Eskişehir Teknoloji Geliştirme Bölgesi Zirvesi'ydi. Burada amaçladığımız şey şehrimizin özellikle üniversitelerini, kamu kurum ve kuruluşlarını, özel sektörü, sanayicisini ve en önemlisi çatımız altında bulunan yüz kırktan fazla girişimcinin oluşturmuş olduğu bin iki yüzden fazla yüksek nitelikli, e, çalışanı bir araya getirdiğimiz güçlü bir sinerji oluşturmaktı. Bu zirveyi ilkini Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi Meslek Lisesi'nde yaptık. Bir denemeydi aslına bakılırsa ama güçlü bir denemeydi. Oradan aldığımız sinyallerle geçen sene ikincisini Vecihi Hürkuş Teknoloji ve Havacılık Parkı'nda icra ettik. Bu sene üçüncüsünü yapıyoruz. Bu sene bizim için bir kırılım aslına bakılırsa. Daha güçlü, ekosistemi daha çok ayağa kaldıran ve çevreden daha çok katılımcının olacağı bir etkinlik olacak. Zirve dememizin nedeni şu. Aslına bakılırsa bu teknoparkımızda faaliyet gösteren çok kıymetli girişimciler bir yıl boyunca çok, e, proje üretiyorlar. Katma değer üretiyorlar, gelir elde ediyorlar ve bunları bakanlığımıza, Sanayi Teknoloji Bakanlığı'na, e, ifade ediyorlar. Onların ifade etmiş oldukları parametreler üzerindense bir değerlendirme yapılıyor. seksen altının üzerinde parametre var. Bu yüz kırk firmanın değerlendirildiği ve Türkiye çapında değerlendiriliyor. Firmalarımızda biz onların beyan ettiği değerler üzerinden hep birlikte çeşitli başlıklar altında aslına bakılırsa onore ettiğimiz, motive ettiğimiz ve diğer girişimci firmalara da hep birlikte daha iyisini yapabiliriz mesajını vermek istediğimiz bir zirve.
on Ekim tarihinde yapılacak üçüncü Eskişehir Teknoloji Geliştirme Bölgesi Zirvesi hakkında da açıklamalarda bulunan Telçeken, zirveyi bir teknoloji, inovasyon ve Ar-Ge şöleni haline getirmeye çalıştıklarını söyledi.
Kayıt masası alındıktan sonra bir, e, açılış konuşmalarımızı icra edeceğiz. Açılış konuşmalarından hemen sonra E, iki tane trend konuşmacı bizlerle birlikte olacak. Bunlardan bir tanesi Ali Fuat Türkay. Ali Fuat Türkay siber güvenlik konusunda dünyaca ünlü çalışmaları olan aslına bakılırsa etkin bir insan. Bize siber güvenlikte ülkemizi ve dünyayı neler bekliyor, sanayimizin, girişimcilerimizin ve bizlerin nasıl hazırlıklı olması lazım gibi konulara ışık tutacak. yirmi dakikalık kısa bir konuşma arkasından yapay zeka konusu gelecek. Artık hepimizin neredeyse yapay zekasız bir e, hareketi düşünemediğimiz bir e, yıl ya da yıllardan geçiyoruz. Oysa ki yapay zeka konusunda yarının yapaylığı nasıl olacak başlığı altında bizi bekleyen tehditler ama en önemlisi de fırsatlar. Bugünden biz neleri yapmalıyız ki sanayiciler, girişimciler ve çalışanlar olarak on yıl sonra pişman olmayalım gibi geleceğe fütüristik bir ışık tutan konuşma yapılacak.